Arkadaşlar bu ne? Burada robot yapıyoruz. Bu da silah. Şimdi ilk önce robotumuza başlıyorum. Yapbozdan robot yapmayı öğreteceğim. Bir tane robot türü bu da. Bak ben de yanlış yapmazsam. Evet, silahını sonra ben halledeceğim. Şimdi yaparım. Dur, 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 dur. Video çekiyoruz. Evet. Biraz da ortasını ben tam belirleyeceğim. Evet. Şimdi kanatları yapıyoruz. Kanatları ben bu şekilde tasarladım. Bu kırmızı. Evet. Değişmiş şekli de var bunun. Değişmiş şeklini de ben size göstereceğim. Bu kadar yeterli. Ben ilk şunun dört tanesini kaldırayım. En ucundan. Evet.
Mama.
Bitti. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Anladım. Bir dakika. Şimdi yeni bir tane boşaldım. Gitti ne var? Tekrar.